Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün markette dolaşacağız.
Evet, marketlere gidiyoruz dolaşmaya. Hadi kızlar, şimdi inelim merdivenlerden aşağıya. Dikkat edelim. Bakalım bugün neler yapacağız. Aa, bakın evin en önde şu an burada. Hoppa. Ve şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Erva. Şimdi hangi markete gidelim ilk önce? Nereye gidelim? Sen söyle.
Libro.
Libro'ya mı gidelim?
Evet.
Tamam, şimdi Libro'ya gidiyoruz kızlar. Tamam mı? Şimdi bakalım Libro'da neler varmış.
Var.
Şimdi markete gidip bakalım neler bakacak kızlar. Çok heyecanlıyız. Markette görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi Libro'ya gireceğiz. Bakın Erva'nın takımına. Kromi takımı ve pantolonu da kromi şeklinde. So, şimdi gidiyoruz. Libro'ya geldik. Şimdi içeriye gireceğiz. Bakalım kızlar neler bakacak, içinde neler varmış. Ha, girişte hemen böyle slime'lar yapmışlar. Koymuşlar. Evet. Evet, renkli toplar da var ha, bakın. Evet, burada da yılan var.
Güzel ama squishy'li.
Evet. Ay, bu neymiş böyle? Ay, böcek.
Squishy'li tane. Devam bakıyoruz.
Hadi bakalım. Burada neler varmış?
Bak çiçeği çok güzel.
Evet, ananas şeklinde çok güzelmiş gerçekten.
Altın.
Evet, altın renginde. Evet, çok güzel. Ananas gözlüğü de var. Burada ananas konsepti yapmışlar.
Evet.
Evet anneciğim, çok güzel süsler var. Bakalım ön tarafta neler varmış. Hadi kızlar öne gidelim biraz.
Ay söylüyorum.
Bakalım burada neler. Evin gel. Bakalım neler varmış burada. Aa, çok güzel. Bakın burada top model eşyaları var. Kalemleri var. Çok güzel.
Bu bende var.
Evet, çok güzel. Bakın şunlar da çok güzelmiş. Bak Erva, çok güzelmiş. Bunlar da çok farklı.
Oha.
Çok güzel.
Bu yana buna yazmak için.
Evet.
Şunlara bak, burada çok tatlı.
Evet, bunlar da çok tatlıymış bakın. Aa, burada kedicikler varmış. Bu kitaplar da çok güzel.
Büyük slime. Bakın arkadaşlar, benim büyük
Bakın böyle çok güzel.
büyük slime'ım var.
Ye var ye.
Evet, neler varmış. Bakın bu slime seti. Bu da güzelmiş. Bakın. Aa, bu da çok tatlıymış.
Bak bu da slime yapıyoruz bununla.
Evet. Bu da slime.
Bu da slime. Bak burada slime gösteriyor.
Evet.
Anne bak.
Çok güzel.
Hadi gel devam bakalım.
Burada da unicorn var. Çok güzel. Bundan bir tane almıştık bir sefer, Erva almıştı kendisine. Evet, çok güzel.
Oha anne bu çok yumuşak.
Aa, burada okul çantaları da varmış. Aa, burada nasıl bir oyuncak var? Aa, nasıl hareket ediyor? Ay, bir de çok renkli. Evet, bir tane daha var, iki tane var.
Hello Kitty.
Aa, bu da güzelmiş. Evet, çok güzel.
Anne kuş.
Evet, kuş da var.
Yine.
Aa, bakın çalışıyor bir de. Pilliymiş. Magic, Magic Mix'ler de var.
Benim Magic Mix'im var.
Evet.
Ben de yapayım ya.
Evet. Çok güzel.
Arkadaşlar ben bundan almıştım bir sefer.
Evet, Erva bundan almıştı. Çok güzel.
Hem de kokmuştu.
Evet.
Ne?
Çok güzel kokuyordu bu. Evet, çok güzel. Bakın böyle şekilleri var.
İçinde bir hayvanlar çıkıyor.
Evet, şunlar var bence, değil mi?
Açın.
Bakın.
Evet.
Evet, bu da çok güzelmiş. Böyle paketin içinde. Ne varmış burada?
Baba.
Aa, dinozor yumurtası varmış burada. Evet, çok güzel.
Bir de var yumurta. Burada da parlak makyajlar var.
Evet, makyaj takımları var burada. Lip gloss, oje.
Oje.
Evet.
Bunlar çok güzel.
Gerçekten mi? Bakın burada ne var? Bu da çok güzel.
Biz almıştık bundan, hatırlıyorum.
Evet, bu da çok güzel. Evet, evinde burada arabalara bakıyor.
A bebek.
Ko- Cocomelo.
Bebek.
Cocomelo. Bunun ismi Cocomelo annesi. Hadi bakalım, gelin burada neler varmış.
Barbie.
Evet, bu da Barbie, çok güzel. Evet. Evet, burada da penguin var. Çok tatlıymış bu da. Evet, çalışmıyor anneciğim, pili yok onun. Evet. Bu da böyle Erva'nın dediği bu.
Bak aç. Hı.
Evet, at da var burada.
Bak içinde.
Evet, bu küçük bebek var içinde burada.
Küçük Barbie'ler.
Evet, küçük Barbie çok güzelmiş. Evet. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi Mülle'ye gideceğiz.
Şimdi Mülle'ye gidiyoruz. Bakalım Mülle'de da neler varmış. Kızlar bir baksın. Ve kendilerine bir şey seçsinler. Orada görüşürüz. Hop.
Şimdi içeriye girdik.
Evet, şimdi Mülle'ye doğru yürüyoruz. Kızlar da burada. Evet, burada mağazada balonlar varmış. Hadi bakalım.
Evet.
Hadi bakalım gidiyoruz Mülla'ya. Evet.
Anne, ben aşağı gideceğim.
Evet, yürüyen merdivenle gideceğiz. Erva. Geldik mi Mülla'ya kızım?
Evet.
Evet, geldik. Şimdi içeriye gireceğiz. Evet, Müller'e geldik. Şimdi ne tarafa doğru gidiyoruz çocuklar? Evet, ne tarafa doğru gidiyoruz bakalım? Tamam. Düz gidiyoruz. Bakalım. Ne bakacaklar? Ay bakın ne kadar güzel. Erva'ya mutlaka bir tane almam lazım yine. Bu okul başlamadan önce bir tane almam lazım sana yine kızım.
Alo, alo.
Aa, ne varmış burada? Aa, telefon mu varmış burada?
Ben şimdi bir şifreyi bilmeye çalışacağım.
Evet. Ah, açıldı.
Ve pembe de var.
Bundan var.
Ama değişik pembe.
Evet. Evet.
Öyle aynı değil.
Evet. Bakalım neler varmış. Aa, yine makyajlar varmış.
Makyaj. Ben morunu alacağım. Ben çok seviyorum.
Oradan mı? Ve donat şekli.
Evet. Evet.
Bakın donat gibi. Ham ham yummy.
Yine.
Evet, orada süpürge makinesi var.
Ben bu.
Evet, orada da banyo var bebek için. Baby Born'unkiler.
Bak de çantada var.
Evet, evet.
Sütü koyuyoruz.
Baby Born'un çantası da var.
Sütü koyuyoruz.
Evet, çok güzel.
Burada. Sütü de koyuyoruz.
Bakın bir sürü bebekler var burada.
Bunu alabiliriz mi? Oraya koyabiliriz tabii.
Evet, yıkayabiliriz bebekleri. Aa, bakın bunlar da çok güzel.
Bakın. En yukarıya baksana.
Bakayım. Evet, orada deniz kızı var. Magic Sand'la.
Ve Magic Center'ın yanında bu şey.
Evet, bunlar da çok güzelmiş Erva.
O bende vardı.
Bakın Erva burada ne buldu? Çok güzelmiş bu da. Bakın böyle oluyormuş ve bebekler oluyormuş. Şimdi nereye gidiyorsun Erva? Nereye bakacaksın?
Adam. Çok güzeller.
Aa, bunlar güzelmiş gerçekten. İşte şekillerine bakın. Ördekli var, ananaslı var. Bakayım.
Bak.
Evet. Aa, bu da renkli. Çok güzelmiş.
Gökkuşağı gibi.
Evet, gökkuşağı anneciğim. Şimdi burada neler varmış? Wow, çok güzel şeyler varmış ama.
Wow, çok güzel.
Gerçekten çok güzel şeyler var anneciğim. Çok güzeller.
Benim Magic Mix'im var, böyle bir şey var benim.
Evet, Magic Mix'imiz var evde. Doğru, böyle küçüklerinden var Ervan iki tane.
Ay, minik şundan var.
Evet, senin de bir tane ondan var.
Çocuk var. Bak benim de bunu.
Evet. Bakalım. Evet, çok güzel Stitch o da. Aa, Stitch figürü çok güzel annem.
Lilo.
Lilo.
Aa evet, o da çok tatlı. Bakın pembe pembe. Çok güzelmiş.
Paketli anne bir tane var.
Evet. Şimdi seç bakalım Erva. Neler istiyorsun? Bir bak bakalım.
Çok güzel.
Erva karar veremiyor. Bir sürü eşya var burada. Bir sürü oyuncak var. Karar veremiyor Erva. Aa, burada da su tabancaları var. Su tabancaları var burada da.
Superman.
Evet, çok güzel şeyler var bakın.
Pikachu.
Evet, Pikachu da var burada.
Pikachu çok tatlı.
Çok güzel Pikachu da var. Bakın ne kadar tatlı.
Pika pika Pikachu.
Evet. Burada neler varmış?
Burada da slime'lar var.
Evet, burada yine slime'lar var.
Anne bak yumurta.
Bir sürü slime var burada.
Dinozor yumurtası.
Evet, dinozor yumurtaları da varmış burada. Çok güzel.
Ben karar vere- veremiyorum.
Karar veremiyor musun anneciğim? Aa anneciğim, örümcek mi var burada?
Anne bak.
Bakın örümceğe bakın. Aa, ne kadar büyük örümcek.
Anne bak. <laughs>
Evet, çok güzelmiş o da evin. Aa bakın.
Bu sülük mü?
Aa bakın lupenin içine nasıl bakabiliyoruz.
Bu yok.
İçine bir baksana Erva böyle.
Oo.
<laughs> Öyle değil, böyle Eda bak. Böyle kapat, şimdi içine bak.
Benim minik, minik bir tane var.
Gördün mü? Evet. Bizim de evde vardı. Bizimkisi biraz daha büyüktü.
Evet.
Bizim de böyle hazine kutumuz vardı. Bizimkisi biraz daha büyüktü. Evet. Bu biraz küçük. Sülük mü? Ay. Neler yapmışlar böyle arkadaşlar. Aa bakın burada bir örümcek görüyorum. Bakın örümcek mi acaba? Evet. Ay bu nasıl bir örümcek?
Ben şimdi onu patlatacağım. Bir, iki.
Ay şu örümceğe bakın.
Altın. Altın.
Evet. Ay kızım. Ellemeyin öyle şeyler. Ellemeyin. O neymiş anneciğim? Muz mu bu?
Muz.
Aa, şu muza bakın.
<laughs> Çok yumuşak.
Aa evet.
Anne bak hadi.
Bakın bunun içinde boncuklar böyle var. Squishy. Boncuklu. Değil mi Erva?
Hı?
Çok güzelmiş.
Evet.
Eda da burada bir tane köpek buldu. Squishy köpeği.
İçinde kum var gibi.
Evet, içinde kum var. Aynen. <laughs>
Anne bana da bir şeyler
Hangisini istiyorsun? Bundan mı?
Ondan.
Ondan mı?
Ondan.
Bundan mı istiyorsun? Evinde bundan istiyormuş. Dur çıkartamadım. Ay çıkartamadım. Şimdi bakın bu da böyle beyaz boncukları var içinde. Bu da böyle.
Anne miyim?
Bu neymiş?
Yine bir tane daha boncuk.
Aa evet, bu da boncuklu. Bu da mor.
Ne?
Ay şuna bakın, oktopus.
Oy.
Bakın bunun boncukları da çok büyükmüş.
Evet. Aynı bunun gibi.
Evet ama bu çok güzelmiş. Bunu ben de beğendim. Bunu ben de beğendim Erva.
Evet, ben de. Hı.
Bakalım başka neler var.
Büyük odaya.
Evet çok büyük. Bakalım dolaşalım hadi kızlar gelin.
Anne bak,
Aa ne kadar güzelmiş Hello Kitty. Bak.
Bize bunu yapar.
Evet çok güzel. Evet bu nasılmış? Miniverse.
Bu mu?
Make-up yapıyorsun anneciğim.
Oha! Doğum günü pastası.
Evet. Bakalım buralarda ne var?
Oha ayıcık.
Evet ayıcık Haribo. Haribo. Evet Haribo. Haribo da gelmiş buraya.
Bu, bu ayamet.
Evet Haribo.
Evet. Bak hadi ben bakalım.
Bakalım. Burada neler var?
Kalemler.
Kalemler var. Nasıl kalemler varmış burada?
Güzeller.
Evet çok güzel. Burada pomponlu kalemler var. Böyle diamantlı var. Çok güzel.
Diamant sanki gerçek gibi gözüküyor.
Evet çok güzel ama değil mi annem? Aa, gökkuşağı da var. Bakın çok güzel.
Yumuşak mı üstü?
Evet anneciğim bak.
Ay.
Çok güzel. Gördün mü? Junior'lı da var.
Yohanna.
Evet. Aa donatlı da var. Bakın. Çok tatlı gerçekten.
İki tane donatım var.
Aa, bak donat kalemi de varmış Eda.
<laughs> Bakayım donut.
Gördün mü? Çok tatlı.
Açayım mı? Yeme.
Ay, yiyemezsin onu. Aa, Eda yemeye çalışıyor.
Yedim.
Eda bu kalem ama kalemi yiyemezsin.
Ben yedim.
Ha kalemi yiyemezsin anneciğim. Hadi bakalım başka ne?
Ben de aldım.
Da sen ne aldın böyle? Aa Eda putlu madde almış. Bunu da evde oynarız. Ama çok ağır. Anneye ver, anne taşısın. Bakın Eda nasıl taşıyor. Eda sen o kadar büyüdün mü? Bakın şimdi düşeceksin ya annem.
Nereye gidiyor?
Şu dinozorlara bakın.
Dinozor.
Kocaman dinozorlar var burada bakın. Evet. Ay ağzını açtılar bakın. Kızlar ısırır ama sizi. Evet ısırır ama annem, dişlerine bakın, ellemeyin. Orada da mı büyük var?
Eşya.
Evet iki tane aynısı var ama bu da güzelmiş bakın. Şuraya bakın.
O, o daha büyük.
Ay nasıl ağzını hareket ettiriyor. Değil mi? Bakın nasıl ağzını hareket ettiriyor. Aa çok güzel. Burayı ben de çok seviyorum arkadaşlar.
Burası da topmadı.
Ben de buraya bayılıyorum. Çok güzel eşyalar.
Anne ben de bunu.
Aa, Eda bir tane tarak seçti. Güzel mi Eda?
Aldım. Seni gibi.
Aa, ay çok güzel Erva.
Anne bak, ben de tutamıyorum.
Bak yüz bakım seti de var burada.
Ben de sen de buraya.
Yüzüne böyle maske yapabiliyorsun şöyle. Köpük çıkıyor şöyle.
Hmm.
Güzel olur anneciğim bu da.
Evet.
Bakalım. Erva'nın ne hoşuna gitti başka?
Anne bak.
Aa, anahtarlık o. Evet kızım.
Bak, ben bunu yemek istiyorum.
Bakayım. Hayır, onu yiyemezsin. Sen de her şeyi yemek istiyorsun. Aa, bu dinozor kalemi miymiş?
Ben bunu bunu yiyeyim.
Bakın dinozor kalemi kızım bu. Bak. Ne kadar güzel ama bu biz kız takımıyız. Bak. Bu çok güzelmiş.
Ben bunu
Bunu ben de beğendim.
Ben bunu ne?
Başka neler var Erva? Aa. Ama o silgi anneciğim, ruj değil. Beni kandırmaya çalışma.
Bir şey yapıyor, bir şey yapıyor.
Beni kandıramazsın. Ne? Kim vuruyormuş? Kim, adam mı vuruyor yere? Aa. Şimdi kızlar kendilerine bunları seçtiler. Bunları aldık ve eve gideceğiz. Daha açılış videosu yapacağız. Evde görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.